İlk önce şunu söylemek istiyorum. Burada olmaktan son derece memnunum. Ee, çok büyük bir camiye geldiğim için mutluyum, gururluyum. Takımla ilgili dediğiniz gibi kısa bir dönem var. Bu dönemde e, çok iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Ben gittiğim birçok takımlarda sıkıntılı takımlardı. E, alt taraftaydı. Biz bir şekilde yukarı çıkmasını bildik. İnşallah burada da futbolcu kardeşlerimizle, evlatlarımızla yukarı çıkmasını bileceğiz. Çok kısa bir sürecimiz var. E, Cumartesi oynayacağız. E, bu maç bizim için kazanılması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. E, bu üç dört gün zarfında e, oyuncularımızla çok iyi konuşup, e, çok iyi değerlendirip e, dediğim gibi üç puanı almak istiyoruz.